Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kızımız yani arkadaşlar ben bunun adını bilmiyorum. Gerçekten. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani daha ad koymadım kızıma. Yazık. Çok tatlı. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk önce böyle alalım şundan. Sonra bir bez alalım. Yani gerekir arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu deniz kızı şeylerinden çok seviyor. Nedense yani. Böyle bir kostüm var, bunu almayacağım. Onun başlığı var bende zaten. Onu kullansın. Ceylin bu parfüm çok güzel. İkimiz kullanak. Evet kanka, ikimiz kullanalım. Ceylin şunu alalım mı? Tam alalım, spor yaparken falan falan filan kullanırız yani. Tamam, alayım şu pijamayı. Aa, giydim. Arkadaşlar biz bir tane hayvan besleyeceğiz. Ya şunu al Ceylin. Ay. Ceylin al şunu. Tamam, aldım. Evet. Aldı. Arkadaşlar bu arada Ceylin'le kampa gitme videosu falan çekebiliriz. Bu videoya çok beğeni gelirse. Yani gelirse çekeceğiz arkadaşlar. Gelmezse niye çekelim? Yani kanalıma da abone olmayanlar lütfen olsun. Arkadaşlar. Evet, bir tane daha mayo. Mayo buldum. Bir tane daha bulmadım. Arkadaşlar şunu da köpeğime alacağım. Çünkü benim bizim yani <laughs> benim değil. Pardon. Sana oluyor mu? Ya niye bu kadar küçük şapkalar satıyorlar anlamıyorum arkadaşlar yani. Çok küçük. Kızıma olmuyor. Şu kalem alalım, güzelmiş. Şunu da asarız. Ha, bulduk bulduk bulduk. Cem biz bunu ortak kullanalım. Tamam kanka.
Çünkü diğeri erkek için kanka. Sen biliyorum zaten. Şuradan şunu alalım. Bu çok hoş duruyor. Aa evet. Ben de onu çok seviyorum. Ya biz her şeyimizi şu an ortak kullanabiliriz. Yani iki tane olmayanları. Tamam yani. Yani olur gibi. Olmaz gibi. Aa, dur dur dur. Şu saati almalıyız. Bunu sever misin? Hmm, evet. Bunu severmiş, alalım. Saat koyarız odasına. Sevdiğin şeyleri aldır bize. Jane, ben bir de şöyle tarzlardan seviyorum. Bunu da alacağım. Ee, şunu alalım mı? Al ya. Ay çok tatlı olsun. Alalım mı? Aa, alalım. Ama beğenmedim, almayayım. Şimdi kalıyor. Yo, sen istediğini söyle, biz alırız. Bizim çok paramız var. Tamam. Ay tamam. Şu mutfak takımını da alalım. Kanka belki kampa gittiğimizde bunu falan kullanırız. Evet, çok doğru. Yani kullanırız gerçekten. Hmm, Şu şampuanı alalım. Aa evet, bu çok güzel. Bebek şampuanı bu değil mi? Yo, büyükleri de olur. Herkese olur. Bakım kremi o. Salak mısın? He, bakım kremi. Ay tamam. Şunu alalım Ceylin. Aa, güzel oluyor. Yani ortak kullanabiliriz. Ama istiyorsan ayrı ayrı da kullanabiliriz. Şunu alalım. Yok kanka, onu alma. Bak dur. Şurada ne var? Bak bu çok güzel. Ama almayalım. <laughs> Güzel dediğim şeyi almıyorum. Şok şok şok. Bana da güzel oluyor o zaman. Yani sonuçta aynıyız değil mi? Sadece çillerimiz farklı.
Şunu da alalım. Şu. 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 Bak şu koyu benim mi senin mi? Senin olsun. Tamam o zaman açık olan da senin spor şeyiydi o herhalde. Bak şu senin, bu da benim. Bunu ortak kullanabiliriz. Bak güzel bir şey bu. Gerçekten çok güzel. Bu benim, diğeri senin. Ay ben diğerini beğenmiştim zaten. Ya kanka bunu kim kullanacak? Bundan sadece bir tane var. Ay alamıyorum. Heh. Bak kanka çok güzel. Ortak kullanalım. Tamam. Bunu karakterimize verelim. Al. Evet, köpeğimizin adı Lila. Ne alaka? Hayır hayır, başka bir şey koyalım. Güzel mi sence? Yok ya, bırak. Sen mi taktın? Evet. Köpeğe. Aa bir tane kıza küçük olan bir tane vardı ya. Köpek takacak mı? Tavşan takar mı? O takmazmış. İyi bari tutayım ben bunu. Tamam tut. Bak muzlu mu yoksa diğeri mi? Ben muzlu alırım. Ee, tamam mı olur. Yani. Şundan alalım mı? Hayır ya. Şunu deneyeceğim. Oha mük. Ben bunu alıyorum. Bu ne lan? Ya kurabiyemiş. Çok lezzetsiz. Bunu alalım mı? Yok ya. Uf, çok kötü. Bak bu güzel bir elbise. Aslında bunu alabiliriz. Evet bunu alalım. Ee, başka ne var? Başka. Ha dur şu. Aa parfüm göz, gözden kaçanmışız.
Gözden kaçan şahıslardan biri de burada. Şu. Sonra şu. Bir de bu. Hani gözümüzden kaçmış. Hmm. Ya burada bir yerdeydi. Evet. Hatta kaçırmış bile olabiliriz. Burada mı? Yok. Ha, dur şurada şurada şurada. Dur prensese takalım. Çok güzel oldu. Ee, evet. Bunu kesinlikle almalıyız yani. O kadar güzel oldu. Yani. Zil alalım. Evimize takarız. Ay tamam olur. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar, video çok uzun olacak. Farkındayım. Ee, şöyle sen bunu ay tak şunu al. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz. Evimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, odamız birleşik. Köpekimiz, köpekimiz. Köpekimiz bu odada olacak arkadaşlar. Köpekimiz, köpek, imiz. Ay çok tatlı. Ben bunu yiyeceğim. Sonra ben bunu yiyeceğim. Hakikaten çok güzel ve tatlı. Arkadaşlar sizce banyomu bozayım mı? Boz kanka. Tamam. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası tamamen şey oldu. Odaların şöyle duvar kağıdını değiştirelim. Bu. Bu. Ve yine bu. Çünkü bu duvar kağıdı acayip güzel arkadaşlar. Ve burası da kapı girişi olacak. Birlikte yapacağız şimdi. Hayır, yapıp geliyorum. Ve yaptım arkadaşlar. Ama şimdi buraya şeyleri yerleştirmemiz lazım. Kapı zili yerine bu zil olacak. Çok güzel çalıyor. Şöyle kıyafetleri falan koyayım.
Köpek. Ha. Oha, benim dilimden anlıyor arkadaşlar, şaka mıdır? Benim dilimden anlıyor, benim de. Gel. Hav hav. Sesin olduğu yere mi gidiyor? Hayır, beni sevmiyor. Ha ha. Gerçekten anlıyormuş. Hı, güzel. Hadi el ele tutuşalım. Arkadaşlar bu arada el ele tutuşma hilesini göstereceğim şimdi size. Durun. Aile fotoğrafı çekeceğiz daha ya. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin beni, iyi. Şimdi şuradan gelelim. Buradan mesela şimdi bir şey çıkaracağım. Şöyle iki tane kitap. Evet, çıkardım arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Sonra arkadakine ay. Ya tam hizada olması lazımdı. Evet arkadaşlar, tekrar göstereceğim şimdi. Şöyle Selena'yı çağır. <laughs> Selena'yı çağıracağız arkadaşlar. Selena, Selena, Selena. Hadi bakalım. Ya böyle yatışmıyor ki. Heh, tamam böyle oluyor. Ben de azıcık yaklaşayım. Şöyle. Evet, şimdi yere bırakıyorum. Ve oldu. Ya basamıyorum, bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Evet. Oldu.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Evet arkadaşlar, şimdi şuralara elbise, mont ne varsa şey yapacağız. Koyacağız. Ay bu buraya, bu buraya, bu buraya, burayı. Şöyle rastgele koyuyorum. Aa yetmedi. Arkadaşlar ben çok kıyafet alıyorum. Bana mı öyle geliyor?
Sözlük yarışmasına katılacak mı gerçekten?
Evet, şöyle bu montu da koyalım. Şurada bakım yapacağız. Burada bakım yerimiz. Şöyle koyacağım. Bunları artık mutfağa yerleştireyim. Ketçap sen şuraya dur. Evet. Arkadaşlar belki <laughs> Selena dizisi çekerim Toca Boca'da. Yani. Şöyle. Şöyle. Biri böyle. Bir iki, iki, iki. Ya gide gide oraya mı gittin? Tövbe tövbe. Şöyle saati de şuraya asalım. Bitti. <laughs> Saat kaç şu an? on üç elli dokuz geçiyor. Yani yanlış gösteriyor şu an herhalde. Neyse. Şunu da asacaktık. Girişe asayım. Çok güzel olur girişe. Yani ya, ya şu tabloyu çekeceğim ya. Ya yapış. Allah Allah. Arkadaşlar burayı olmuyor ya. Neyse en azından bu oluyor. Tamam çok güzel oldu. Şunu da şuraya koyalım. Yani yapacak bir şey yok.
Ee, kızın kıyafetlerini nereye koyacağız? Mesela, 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 mesela. Kızım mesela deyip durma. Yani kardeşim. Arkadaşlar bu arada bu benim kardeşim, ismini unuttuk, hatırlamaya çalışıyoruz. Çünkü çok uzun yıllar önce o bizim kardeşimiz olarak doğmuş. seksen bir yıl sonra canlandı arkadaşlar. seksen bir yıl sonra mezar mezar biri açmış bakmış. Neyse arkadaşlar, mezardan kendi nasıl çıktı bilmiyoruz. Yani komada öldü sanmışlar arkadaşlar kardeşimizi ve anamız babamız yokmuş. Evet, biz ikiz olarak. Biz Ceylin'le ikiziz zaten, bu çok belli. Bu da anamız olmadığı için bize çekmiş. Gerçekten saçları bizim şeklimizde. Ve çilleri de var. Ama çilleri bana çekmiş arkadaşlar. Bakın. Bakın. Benim koyuluğumda. Uf, koyul ya. Aman. Aman koyulma. Aman koyul. Ya şuraya koyacağım alt üstü. Koyulmuyor, delirtti beni. Delirdim ya. Delirdim. Ya gerçekten hiçbir şey koyulmuyor oraya, delireceğim. Zaten kardeşimizin kıyafeti o kadar çok yok, değil mi Ceylin? Evet. Şu kalemi koyalım. Evet. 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 Şuraya. Bunu da buraya. Şu çantayı da şuraya alalım bari. Şapkanı da koyalım. Tamam.
Yani niye koyulmuyor? Çok gıcığıma gitti arkadaşlar ya. Şuna bakın. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar, ben gerçek hayatta <laughs> dokuz yaşında olabilirim. Ama şu an burada tam on sekiz yaşındayım. Pardon, on beş. Ceylin de on beş. İkiz olduğumuza göre arkadaşlar yani. Kardeşim, sen hala niye gülüyorsun? Ne bileyim abi ya. Neyse. Şöyle kutular. Arkadaşlar, bu arada video bayağı uzun oldu. Özür, özür, özür. Bayağı uzun oldu arkadaşlar. Evet. Evimizde çok güzel oldu arkadaşlar. Olduğuna göre görüşürüz. Ve bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.